Kolay gelsin arkadaşlar. Teknik direktörümüz Ömer Erdoğan maçın değerlendirmesini yapacak. Varsa sorularınızı yanıtlayacak. Hocam buyurun.
Çalışıyor mu?
Yok hocam, mikrofonlar çalışmıyor da şeyde problem yok.
Evet, öncelikle camiamıza bu Süper Lig tarihinde Hatayspor'un ilk Süper Lig maçında galip gelmemizden dolayısı tebrik ediyorum ve oyuncu kardeşlerimi bu verdikleri mücadeleden ve sahadaki duruşlarından dolayı da onları da çok tebrik ediyorum. Sahada gerçekten ilk 11'de başlayanınla sonradan oyuna giren, kulübede oturan bütün takım bir bir oldu. Sahada inanılmaz güzel bir mücadele vardı. Maçın genelinde belki Başakşehir topa daha fazla sahip gibi görünse de maçın genelinde yanlış hatırlamıyorsam bir pozisyon dışında rakibimize çok net pozisyon vermedik. Tamamen analiz ettiğimiz gibi, maç hazırlandığımız gibi maç oldu. İkinci bölgede rakibi iyi karşılayıp çabuk kontrataklarla gol aradık. Onlarda da başarılı olduk. Dediğim gibi bundan sonraki süreçte inşallah daha çok çalışıp hatalarımızı daha aza indirip yapabildiğimiz şeyleri de daha iyi yapıp inşallah lige renk katan takım oluruz.